Saat 9:21. Bugün kaç? 29 mu? 28 mi?
Hayır, pardon.
28 Haziran 2025.
28 Haziran.
Ankara'dayız. Ankara'dan Sivrihisar'a doğru yola çıktık tekrardan. Sivrihisar yolcuları hazır mısınız?
İnşallah. Sabırsızlıkla.
Münir Başkan'ın evine gitmeye.
Dedem
Ne yaptınız?
Bilgi yolu izliyordu.
Nasılsınız?
Ben yazı tahtasıyla uğraşıyorum.
Rota yeniden oluşturuldu.
Ben hep telefon
Oluşturma rotoyu.
2 kilometre düz devam edin.
böyle düz.
Duatepe'ye gidiyoruz. Duatepe anıtına gidiyoruz şimdi. Vatanın bağrında yendiğimiz yerle bura.
Rota yeniden oluşturuldu.
Sanırım evet.
Düşmanı vatanın bağrında.
Düşmanı vatanın bağrında yenecek.
Durmuyoruz herhalde. Devam değil mi?
10'la 17 arasıymış açılış kapanış.
10-17. Devam.
Çok az kaldı.
Dua Tepe anıtına gidiyoruz.
1 kilometre.
Bigo.
Efendim.
Efendim. Küpü.
Sen deyim.
Merhaba.
200 metre sonra geri dönün.
Hadi bakalım bir mola. Sivrihisar'a son mola.
En azından yukarıdan manzarayı görmüş olacağız.
Hatta 1, 2, 3, 4, 5'i bilemiyorum ama diğer sayıları bilemiyorum.
Sen gözlüğün nerede gözlüğün?
Son kutusu mu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dua Tepe anıtındayız.
Bunlar çok tatlı.
Baba bak üstüme benek benek oldu.
Bak sana
Evet.
Ne kokuyorsa. Hanım eli gibi kokuyor.
Oh.
Gibi.
Acı yağı sürmüş. Ay o neydi? Gözüme bir şey geldi.
Ne oldu? İyi misin?
Gözüme bir şey geldi.
Bir şey olmadı, gel.
Baba. Korktum sinek sürer.
Bir şey buydu yani abla.
Çok güzel.
Anıt burası kızım. Şehitlik.
Atatürk buradan gözlemiş, gözetlemiş.
Ya.
Bakın, bakın
Ne?
Bak her taraf çok
kısımdan başlıyor.
Bak Bilge.
güzel görünüyor.
Bak Atatürk.
Abla yarış yapalım.
Kim o da mı Atatürk?
Yok.
Koşmayı.
Ver bakayım elini. Elini ver. Dua Tepe 238 yıllık geri dönüşün hikayesi aslında.
Bak.
Heh.
Bak.
Aynen.
Galiba acaba o savaş yıllarından mı kalma?
Ya belki de öyledir.
Ama öyle olsaydı hemen paslanırdı.
Ha?
Paslanırdı bak.
Şey yapmışlardır. Boyamışlardır.
Güzel görünüyor. Çok güzel ya.
Hadi yarış anne.
<laughs> Dua Tepe Anıtı'ndayız. Ve çok yüksekteyiz. Tüm bozkır şu an ayaklarımızın altında. Düşmanın Anadolu'nun bağrında yenildiği yerdeyiz. Gel. Bilge. <laughs> Drone'dan kaçıyor. Gel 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 gel. Gel. Bigo. Sakin ol.
Annem de gel.
Nereye geldiniz siz? Şehit bir yere mi geldiniz? Hadi bakalım, inin bakalım.
Biliyor musun?
Burada tören olurken insanlar bu koltukta oturuyor. Anladın mı?
Burada muhtemelen tören yapıyorlar. Bu koltuklarda onun eseri.
Aynen.
Abla.
İstiklal Harbi Sakarya Meydan Muharebesi'nde Dua Tepe şehitleri. Zonguldak, Tokat, Selanik, Sinop, Sivas, Samsun, Ordu, Konya, Kütahya.
Ordu çok fazla.
Evet.
Alfabetik sıraya göre gidiyor herhalde. Şu şeyler. Yavrusu.
Ne buldunuz?
Bak iki tane mantar buldum. Biri büyük biri küçük.
Tabii ki zehirli. Biliyoruz değil mi?
Yani.
Yani öyle yemiyoruz. Hadi gidelim.
Aman Bilge gel. Baba.
Şu araziye bak, dümdüz bozkır ya.
Köy göçüren mantar diye bir şey.
Dikkat.
Evet.
Anıt Tepe alınan ilk yermiş.
Sakarya'da ilk zaten şeyimiz herhalde.
Aynen.
Sakarya.
Bigo buraya gelin hadi.
Yuvarlanırsınız.
Viyana'dan beri geri çekilmenin durduğu ve ilk toprak kazanıldığı yer burası.
Dua Tepe.
Dua Tepe. Ve stratejik olarak da çok önemli. Çünkü buradan her yer görünüyor. Yani aynı bir savaş simülasyon oyunu oynuyor gibi her yer görünüyor.
Korku oyunu.
Buradan savaş, en kolay savaş buradan yönetilir.
Korku oyunu.
Hadi Bilge bu yokuştan inelim.
Daha doğrusu savaş en kolay buradan yönetilir. Şurada ne var acaba?
Yokuş. Hadi.
Nasıldı Dua Tepe?
Çok güzel.
Kuful kuful esiyor muydu? Gerçekten güzel bir yer yalnız.
Bir de suyda bir kek kuşağı oluşmuş.
Gibi kokuyordu. Ne ağaç.
Şehitliklerin zaten ortak bir kokusu var.
Suyu.
Baba.
Çok güzel kokuyorlar. Söyle yavrum.
Şöyle
Sakarya Meydan Muharebesi Tarihi Milli Parkı.
Tarihi Milli Park. Güzel görünüyor.
Yakıtımızı aldık. İhtiyaçlar giderildi.
Tabii ki parkta oynamaya.
Yakıtımızı aldık.
Park oynayalım.
He, park oynayın. Siz oynayın yavrum. Biz gidiyoruz. Siz burada oynamaya devam edin. Biz dönüşte alırız bir hafta sonra sizi.
Ya hayır.
Anca doyarsınız.
Hayır.
Ya kızım kaç yaşına geldin? Etme eyleme kurban olayım ya.
Ya bilgi dedi.
Verene.
Ben onu salladım, sonra da beni sallatıyor zorla.
Baba bir saniye bir şey de.
Heh. Bekliyoruz bekliyoruz. Oynayın hadi bekliyoruz. Allah'ım.